Çok tatlı.
난 담배재를 또 태워도 내 생각 안 나 너의 모습이 또 하나 더. Take it slow baby.
Artık her videoda bu yeşil atkıyı gördüğünüzün farkındayım ama yapacak bir şey yok. Hayatta kalmak için bu yeşil atkıya mecburum arkadaşlar. Arkadaşlar, Singles Inferno'daki Yuk Junso'ya benzemiyor mu? <laughs> Aynısı bence. 닮았지? <laughs>
아, 이거 할 수 있어.
Aynısı. Ya <laughs> 하지 마. Burada çok güzel kafeler var. Ama yerler hala buzlu olduğu için böyle kayak yapıyorsunuz. Yapma, yapma, yapma. 오, 나 넘어질 뻔했다.
조심해.
테일러, 테일러.
어, 진짜.
테일러. 안녕.
얘 누구야? 얘 빌리 아일리시 아니야?
아, 아니, 두아리파 아니야?
두아리파야?
두아리파인 것 같은데. 정국. 제니. 아, 두아리파, 두아리파.
그 위에 그게 두아리파.
응. 얘 누구야?
장원영 아니야? 장원영. 괜찮은데 가격이?
얼마야?
5,000원.
패널이신가요?
Evet arkadaşlar, fotoğraf çekilmeye gidiyoruz. Ama bu yeni çıkan konseptlerden. Aslında yeni de değil yani, bayağı oluyor ama biz ilk defa yapacağız. Asansör fotoğraf şeysi. Nasıl açıklayabilirim bunu bilmiyorum arkadaşlar ama hani bu fotoğraf kabinleri oluyor ya. Fotoğraf kabini ama asansör ve çamaşırhane temalı. Yani böyle asansördeymişsiniz gibi fotoğraf çekiliyorsunuz. Bilmiyorum, evet değişik. Yeni Gen Z trendlerinden bir tanesi. Aa, burası.
조심해. 여기 너무 미끄러워.
알겠어요.
너무 미끄러워. 조심해.
그럼 도와주지.
잠깐만, 문 열고 잡아줘야지.
여기 맞아? 이거 엘리베이터 아니잖아.
위에.
Bu da şey aslında arkadaşlar, burası da aynı şeyin fotoğraf chain'inin bir şubesi. Ama o dediğimiz asansör şeyi burada yok. Burası nasıl biliyor musunuz? Bakın burada üstten çekme şeysi var. İçeride insan var mı? 아니야, 사람 있으려나?
어디?
여기?
없지. <laughs> 사람이 뒤에서 찍어줘.
아, bakın şimdi burada.
어? 여기 맞는 것 같은데?
아니 여기 아니야. 이거 위에서 찍는 거야. Bu yukarıdan çekme şeysi. Nasıl? Bakın havada kamera var. Siz burada duruyorsunuz. Bu kabinin içine giriyorsunuz az önce gösterdiğim. Bakın şöyle kapı var burada. Bunun içine giriyorsunuz. Yukarıda kamera var. Burada. Siz burada yukarıdan poz veriyorsunuz. O sizi tepeden çekiyor. Sonra nasıl oluyor derseniz de yukarıdan böyle çekilmiş oluyorsunuz. Pek benim tarzım değil. Ama bu ara çok popüler. Aa bakın burada birilerinin örneği var, bırakmışlar. Gösterebilirim bence. Böyle yukarıdan çekmişler. Bir de burada takabileceğiniz gözlükler oluyor. <laughs> Bunları takınca kendimi sivrisinek gibi hissediyorum. Nasılım?
BYTP. BYTP라는 곳인데 좀 걸어가야 되는데 괜찮겠어?
Hı. 돌아다니면서 뭐.
그래? 어차피 홍대 쪽 가야 돼.
홍대 쪽에 가야 돼. <laughs> 어때?
오, 오. 여기 모여라.
Bakın böyle tepeden çekin.
모두 모여라.
We gon' party like li-di-di-da-da-da.
띠리리라. 마모여라.
Na na na
불을 지펴라.
<laughs> 너 지금 약간 오빠 강남 스타일 아저씨인데? 춤추세요.
밖에 사람들 있어서 창피해요.
<laughs> 왜? 왜? <laughs> 아, 갑자기 한국 와서 창피해지는 거야? 터키에서 강남 스타일 춤 잘 추면서? <laughs> 그거. Arkadaşlar Photoshop yapan photo booth buldum. Yani ben öyle anladım. Aa, evet. Photoshop yapıyor size. Çok enteresan. <laughs> Çok garip değil mi? 너무 신기하지 않아?
Çok garip.
Garip.
Garip?
Garip.
Çok garip.
Aa. Geldik. Entry. Metroya geldik arkadaşlar. Asansör. Downshot subway train. 우와, 뭐야? 이거 할까? 같이 하고 있어.
아, 그래?
Downshot.
Downshot 밑에서 찍는 거야?
밑에서 찍어. 뭐해? 씨.
뭐야?
넘어질 뻔했어. <laughs>
어지러워.
아, 이거 할까?
저기 한번 보자. 어떻게 돼 있는지.
그래. 그럼 나 여기서 좀 화장 고칠게. 우리 뭐 할까?
이렇게. 들어와, 네, 여기 밑에.
이걸로 하자.
그래.
프린트. 와, 잘 나왔는데?
우리가 Gen Z 아니라서.
Arkadaşlar birazcık 실패했습니다. <laughs> Biraz yapamadık. Olsun. Asansör çekimi yapmaya geldik. 날 업혀줄래? <laughs> 아이씨.
<laughs> 근데 귀여워.
우리 앉자 저기. 그니까 뒤돌아 그냥.
왜 뒤돌아?
몰라.
미친. Arkadaşlar <laughs> 이거 일단 있어야 돼. 어? 어, 좋아. <laughs> 이거 뭔데?
어.
프레임 이걸로.
됐어?
어. 주세요.
주세요.
줘. 와. Çok tatlı. 와, 너 왜 이렇게 비싸?
오잉.
와, 너무 맛있겠다. 이거 어떡해? 이거 어떻게 먹어? 잠깐만.
오. 맛있어? 그 정도라고?
잠깐만. 딸기랑 같이 먹어야 돼. 진짜 너무 맛있어. O kadar güzel ki şu an kahve yiyeceğim. Aklımı yitiriyorum. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Hayatımda ilk kez böyle bir şey yiyorum. Gerçekten yani. Hayatımda hiç böyle bir şey yemedim. Biz burada bu arada bekledik yani kapının önünde bir 10 dakika bekledik. 10-15 dakika sıra vardı ki sıra olmasının sebebini anlayabiliyorum şu an yani gerçekten. İnanılmaz güzel. Çok güzel. Az önceki sufle midir nedir yani bu sufle sanırım. Az önceki sufle o kadar güzel bir şeydi ki yani hayatımda hiç böyle bir şey yemedim. Yediğim en iyi sufleydi. Bakın içi böyle pankekimsi suflemsi bir şey. Üstünde mochi var. Onun üstüne dondurma koymuşlar. Böyle kremamsı bir şey vardı.
Sonra ne vardı bir de? Çilek. Çilek ve bal. Yani ama inanılmaz, o kadar yumuşak ki ağzınızda eriyor gidiyor yani. Ağzınıza atıyorsunuz sanki böyle hiçbir şey yemiyormuşsunuz gibi de böyle bir eriyor gidiyor. Hiçbir çiğnemenize gerek yok. İnanılmaz bir şeydi. Çok güzeldi.
Çok güzel.
<laughs> Yani nefes bile almadan yaklaşık 5 dakika içinde yok ettik tatlıyı. <laughs>
누가 약식을
아니 숨도 안 쉬고 다 먹었다고.
<laughs>
<laughs> 뭔 소리야?
약식을 했어, 약.
아니 숨도 안 쉬고 다 먹었다고.
난 숨 쉬면서 먹었어, 이렇게.
<laughs> 나 숨, 어떻게?
이렇게.
와, 귀여워.
유진즈.
잠깐만. 너무 귀엽다. 왔었어. 이런 건 얼마지? 3,000원. 몇 개 사고 싶다. 아, 귀여워. Arkadaşlar çok tatlı. Bu ne? 1,500원이네?
그러니까.
괜찮은데? 아, 귀여워.
김진행, 김진행.
뭐? 아, 귀여워.
김진행.
진짜 나 닮았어.
꽃.
<laughs> 이런 액세서리도 있네. 어때?
귀여워.
나 이거 보면 미스터 플랑크톤 생각밖에 안 나, 이제. 그래서 너무 슬퍼. 아니, 진짜 어쩌라고.
아니 진짜 어쩌라고 어쩌라고 어쩌라고.
뭐하지? 이런 거 할까? 이런 거.
그거랑 토끼 같이 하면 안 돼?
어때?
그치, 이거?
이거 하고 가자. 여기 아마 누르면 될 것 같은데?
3초.
눌러.
4, 3, 비켜.
저 보여주세요. 우와, <laughs> 귀여운데?
<laughs>
Burnum kızardı. 내 코 봐봐.
내 코도.
한국에 처음 왔을 때 여기서 쇼핑 많이 했었잖아, 내가. İlk geldiğimde internetten alışveriş yapamadığım için, çünkü internetten alışveriş yapmanız için yabancı ID kartınızın çıkması gerekiyor. Henüz o çıkmadığı için sürekli dışarıdan alabiliyordum. İnternetten alışveriş yapamıyordum. Çünkü sitelere üye olamıyordum maalesef. Böyle bir kötü yanı var. Ama yabancı kartınız çıktıktan sonra hiçbir sıkıntı yok yani. İnternette daha ucuz. Buralardansa internette almak, online shopping her zaman daha ucuz, aklınızda bulunsun. Ama hani gezmeye geldiğinizde falan buralardan da alışveriş yapabilirsiniz. Gayet yani okey bence. 내가 전에 여기서 밤비한테 한복 샀었잖아.
없어져 버린 밤비 한복.
Arkadaşlar Bambi'ye bunu alayım mı? Ne diyorsunuz? Geçen sefer almıştım. <gasps> 우와, 예쁘다. Arkadaşlar burası böyle alışveriş sokağı gibi bir yer. İşte böyle ucuz butikler var. Ben burayı seviyorum, bu sokağı. Ama aksine bazen çok pahalıya sattıkları da oluyor. Ama mesela bu tarz şeyler bence ucuz yani. 15.000, 19.000 won. Buradan çok sık alışveriş yapıyorum ben.
좋아하는 게 그게 나 맘을 주는 게 그게 나 적당히 빠져있는 게.
맛있어?
Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Dün kameramın şarjı bittiği için çekmeye devam edemedim. Ama size dün aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Çünkü fark ettim ki videoda çok fazla gösterememişim. Özellikle o çizimi çok fazla göstermek <laughs> istemiştim ama o ara böyle bir şeyler oldu. Böyle bir yere yetişmemiz gerekiyordu. O yüzden de video çekemedim ve arada kaynadı gibi bir şey oldu. Size çizimimin son halini göstermek istiyorum. Bu arada Instagram'da paylaştım çizimi ama benzememiş dediniz ve bu beni çok üzdü. Bence benzemiş yani, bilmiyorum. Benzemiş ama bir şeyler farklı gibi de neyin farklı olduğunu da çözemedim. Nasıl? Bilmiyorum, bir şeyler farklı gibi de ama benziyor ya, benim işte yani. Sadece gözlerimi lenslerim yüzünden mavi çizmiş. Lenslerimi görüyorsunuz yakından. Aslında mavi değiller. Olsun. Hayalimde bir çerçeve projesi var. Zaten yapmak istiyordum ama neye yapsam diye bulamıyordum. Normalde bu kadar çirkin bir çerçeve almazdım. Hayalimdeki projeyi gerçekleştirmek için aldım arkadaşlar. Bence güzel. Üzerinde çalışabiliriz. Instagram'dan takipte kalın. Ben bu çerçeveyi geri dönüştüreceğim. Bu arada ne kadardı biliyor musunuz? 17.000, 15.000 won falan olması lazım. 15.000 won. Sonra yine aynı yerde şöyle bir şey vardı. Instagram eventi diye bir şey yapıyorlardı arkadaşlar. Instagram'a story attığınız zaman çizimi size photocard ve sticker hediye ediyorlardı. İstediğinizi seçebiliyordunuz orada. Ben de bu sticker'ı seçtim. Çok tatlı değil mi? Bir de bundan seçtim. Bu fotokartı seçtim. Burası Yeonnam-dong. Zaten bu çizimi yaptırdığım yerde Yeonnam-dong'tu. Böyle stickerlara bayılıyorum çünkü ajanda tutuyorum ve ajandama böyle o gün yaptığım şeyleri hatırlatan şeyleri yapıştırmayı çok sevdiğim için bu sticker'a çok mutlu oldum. Evet. Sonra ben böyle ıvır zıvır almayı çok <laughs> sevdiğim için yine ıvır zıvırlardan devam. Bir tane dükkana girdik. Aşırı bir sürü tatlı şey vardı. Gözüm döndü resmen. Gerçekten kendimi kaybettim. Orada beni bıraksanız yani kendi başıma 5 saat o dükkanın içinde dolanabilirim. Şaka yapmıyorum gerçekten. Şimdi böyle bir tane şey aldım. Çizim. Arkasına bir şey yazabiliyorsunuz isterseniz. Arkadaşınıza falan vermek için de kullanabilirsiniz. Ya da bunu sadece çizim olarak duvarınıza da asabilirsiniz. Ya da defterinize falan da yapıştırabilirsiniz. Çok tatlı.
Sevdiğim her şey bu çizimin içinde. O yüzden dayanamadım ve bunu aldım. Bu 2700 wondu. Biraz pahalı. Ama mesela soracak olursanız aynısını ben de çizebilirim. Almanın verdiği zevk farklı. Mesela şunu da kendim çizebilirim. İnsanın böyle şeyleri başka birisinin beni çizmesiyle benim kendimi çizmemin verdiği mutluluk aynı değil bence. O yüzden <laughs> mesela şey diyebilir, şu an benimle aynı bölümde olan arkadaşlarım, Ceren niye buna para verdin? Ben seni çizerdim. Ya da sen kendini çizerdin diye düşünüyor olabilirler. Haklılar. Ama işte hayatta bazen böyle ufak tefek mutluluklar güzel oluyor <laughs> arkadaşlar. Ve en mutlu olduğum şeylerden bir tanesi bu. Bu anahtarlığı aldım. Orada böyle parçalarını seçiyorsunuz ve birleştiriyorsunuz. Kendinize customized keyring yapmış oluyorsunuz. Burada en çok sevdiğim şey arkasında şey yazıyor. Şu ikinci taktığım şeyde sana şans getireceğim yazıyor. İşte güçlenelim, işte önümüze bakalım tarzı bir konseptte. Tavşanda 4 yapraklı yonca var. Kendime şans ve güç charm'ı gibi hazırlamak istedim. Hep yanımda taşıyacağım, bana böyle şans ve güç getirecek bir şey olsun istedim. Böyle şeylere çok inanıyorum ve böyle konularda çok duygusal bir insanım. Şans charmlarına, şans getiren işte şeyler vardır ya, bu benim şans getiren kazağım, bu benim şans getiren kolyem falan. O tarz şeyleri çok seviyorum. Anlamı olan eşyaları. Eşyalara anlam yüklemeyi seviyorum kısacası. Bu da benim için onlardan biri olacak. Öyle eşyalarım var bu arada. Mesela baş parmağımdaki bu yüzük hiç çıkarmam. Bu benim şans yüzüğüm gibi oldu artık. Böyle benimle kendimle özleştirdiğim bir yüzük oldu. Hep burada durur baş parmağımda. Aynı şekilde de bir tane kolyem var. Bunu asla çıkartmıyorum. Hiç yani bunu yıllardır hiç çıkartmadım arkadaşlar. Kaç yıl oldu biliyor musunuz? 16 yaşımdan beri. 16 yaşımdan beri hiç çıkarmıyorum bu kolyemi. Öyle benim için yine özel bir anlamı olan bir kolye. Bu da artık onlardan biri olacak. Çünkü bana şans getirecek. Sizin sevdiğiniz birisi. Ne zaman buradan kahve alsam ve paylaşsam arkadaşlar ya da vlogumda gözükse böyle heyecanlanıyorsunuz. Ben de mutlu oluyorum. O yüzden hep buradan alasım geliyor kahve. Siz mutlu olduğunuz için. <laughs> Nerede kalmıştık? Yine ıvır zıvırlara para verirken ben. <laughs> Şöyle bir şey, bunu açtım bu arada. Çünkü bir arkadaşıma mektup yazdım. Mektup kağıtları ve zarf. Bunlar setti birlikte ama iki tane zarf ve bir sürü kağıt var. Bu biraz can sıkıcı. Ama bunu ben Daiso'dan aldım. Çok ucuza aldım. 500 won'a falan. <laughs> Ben şeyi çok seviyorum. Böyle Daiso'da falan bu tarz mektup kağıtları, kartlar, işte tebrik kartları falan çok ucuzlar ve çok Ulaşılabilir. Yani mesela Türkiye'de bu tarz şeyler almaya kalktığınızda bilmiyorum, hem çok pahalı oluyorlar arkadaşlar, hem de bulamıyorsunuz, hem de çok çirkinler genelde. Güzel böyle estetik, tatlı, minimal şeyler bulmak çok zor bence. Çok çirkin oluyorlar hep. Bilmiyorum, ya da ben nereden alacağımı bilmediğim için de olabilir. Eğer Türkiye'de böyle şeyleri aldığınız ucuz güzel bir yer varsa yorumlarda bana önerirseniz çok sevinirim. Çünkü ben böyle şeyler almayı ve insanlara vermeyi de çok seviyorum. Ama bir türlü bulamıyorum yani Türkiye'de. O yüzden genelde buradan alıp Türkiye'ye götürüyorum ki orada sürekli kullanıyorum. Arkadaşlar dün çok epik bir şey yaşadık. Biz normalde Chanyeol'la hep böyle işte şey gördüğümüzde bu oyuncak peluş çekme makineleri var ya, ne denir ona bilmiyorum ama böyle hani kıskaçları var, böyle oyuncak peluş çekiyor. Onları her gördüğümüzde deniyoruz, tamam mı? Ama hiçbir sefer başaramadık. Sadece bir kere başardık. O da bir yıl önce. Bir yıl önce Busan'da ilk buluştuğumuzda bana cinnamon roll şeyi çekmişti, peluşu çekmişti bu kadar falan. İlk buluşmamızda o da. Yani ikinci buluşmamız falan. O zamandan sonra sürekli denedik, tamam mı? Hani böyle olacak mı falan diye her gördüğümüzde deniyoruz ama bir kere deneyince de duramıyoruz. Bir bağımlılık gibi bir lanet bir şey bu. Böyle ah olacak bu sefer, bu sefer olacak diye, yani kumar gibi bir şey. <laughs> Sürekli tutunuyorsunuz o olma ihtimaline ve sürekli para harcatıyor size ve çok kötü bir şey. Asla çıkmıyor yani, dolandırıcı resmen bu makineler. Ama dün ilk kez çok epik bir şey başımıza geldi ama ben bunu videoya çekemedim ve Chanyeol bana çok kızdı neden çekemedin diye. <laughs> Bana şey diyor, o kadar başardım, hep başarısız olduğumda çekiyorsun. <laughs> Başardığımda niye çekmedin diye bana kızdı. Bana iki tane bunlardan çekti. <laughs> Stitch, Disney'in. Bu arada ben bunu ilk gördüm dedim gerçek Stitch gibi değil bu, hani bir şey fake gibi falan diyorum böyle. Stitch'in böyle uzaktan akrabası gibi, kendisine benzemiyor falan diye dalga geçiyorum. Ağzı yüzü yamulmuş <laughs> diye. Ama baktık gerçekten sanırım bu orijinal bir ürün sanırım. Emin değilim ama etiketi falan öyle. Orijinal <laughs> Stitch. Bilmiyorum yani yüzü niye böyle <laughs> arkadaşlar? Yüzünün üstünden kamyon geçmiş gibi. Onun haricinde en çok sevindiğim de bu oldu. <laughs> Cinnamon roll. Çok tatlı değil mi? Dünden beri bana diyor ki bunların hadi fotoğrafını videosunu çek göster diyor falan diyor. Böyle çok mutlu, çok gurur duyuyor. Çok gurur duyuyor kendisi de bunları çektiği için. O yüzden üzerimde baskı kurdu bunları göstermem <laughs> için. Henüz bir kozmetik alışverişi yapamadım arkadaşlar. Daha hiçbir şey alamadım kendime. Ne cilt bakımı ne makyaj ürünü, hiçbir şey alamadım. Ona da sıra gelecek bir gün. Bugün yine başka bir yere gidiyoruz. Bugünü de vlogluyor olacağım. Bu videodan sonra artık bugünün vlogu da gelir. Bilmiyorum, bir sürü vlog çekiyorum arkadaşlar ama kim editleyecek bu videoları?
Evet. Kafamda deli sorular. Sizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki alarm tuşuna da basarsanız <laughs> videolarım geldiğinde anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.